Evet. Bugün offlane'de nasıl bir tank oynanırın videosunu çekeceğiz.
Nasıl bir tank oynanmaz videosu desek daha uygun olacağını düşünüyorum.
Yani o da olabilir aslında. Evet evet o da olabilir. Ama şey yapma yani.
Abi pinge bak, iki yüz seksen üç nedir bu ya? Oo,
Ya kardeşim, Afganistan'dan mı bağlanıyorsun? Nereden bağlanıyorsun bilmiyorum ki. Evet.
anlayamazsınız, anlayamazsınız bunu.
Evet.
Şu an yaşadığım yavaşlamayı.
Eziklerle oynuyoruz ya. Bu kostümün de çok bir farkı yokmuş be. Maviş bir şey işte yani. Adam böbreğimi söktü benim yalnız.
Sen nereye gittin ya?
Off.
Abi alt koridor niye boş?
Oğlum ben tankım, offlane'im. O yüzden boş olabilir mi?
Olmamalı.
Sen gitseydin ya keşke oraya bir zahmet.
Uğrayacağım şimdi.
Bir uğra bakalım. Havalar sıcak mı soğuk mu? Adamlar patates ettiler zaten şeker. Bunların ikisi de büyücü abi.
Seversin patates olmayı.
Bunların ikisi de büyücü. Fiziksel değil ki. Ben alta gidiyorum ya. Gideyim altta tank oynayayım abi.
Sen alta gel. Takıl kafana göre, ben uğrayacağım.
Hayır, offlane, offlane karakterini altta oynatıyorlar arkadaşlar.
Bir kasayım.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani communication sıfır.
Olabilir.
Sıfır resmen sıfır ya. İletişimsizlik had safhada şu an. Mia da gavura vurur gibi vuruyor. Yok ettiler şu an. Bu oyun G G.
Sen öldün mü, ne yaptın? Sen niye öldün?
Öldüm tabii, ne yapayım abi? Niye öldün diye bir şey mi var? Adam kesti yani.
Ya şurada iki dakika dur dedim sana ya.
Adam kesti. Bravo fıstık. Tebrikler. Evet, gördüğünüz gibi fıstık ara sıra geliyor işte. K S atıyor gidiyor. Kuleye vur kuleye. Altın alalım.
Şeker, need help şeker.
Geleceğim geleceğim. Bir dakika buff alıyorum.
Öldüm öldüm.
Ölme.
Sen gelene kadar oldu, öldüm.
Geliyorum. Geliyorum.
Kule altındayım abi şu an. Ölüyorum şu an. Farkında mısın bilmiyorum. Güzel. Tebrikler. Batu komik olduğunu düşünüyorsun ama şutlarım seni, haberin olsun. Sevgili Batu. Hadi şeker. Yok mu bir gank daha? Şeker.
Biraz dur biraz dur buff alacağım.
Mobile Legends Gank Bang hadi. Ultim geldi bak, ultim.
Tamam buff alıyorum. Yukarıdayım ben biraz şu an.
E tamam, ben kule altında takılıyorum o zaman, yapacak bir şey yok yani şu an.
Tamam geleceğim.
Bak gelsen keserdik şu adamı, biliyor musun?
Geliyorum aşağı geliyorum. Geliyorum. Gir.
İnşallah vuracaksın ki ben ölmeyeyim yani. Arkadaşım balığı tutmak için oltanın ucuna takılan solucan gibi hissediyorum kendimi şu an ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kullanıyorsunuz resmen.
Olabilir. Sen tanksın. Haddini bil.
Ulan tankım da yani ölmemem lazım. Kurtarman lazım beni orada. Tank olmam öleceğim anlamına gelmiyor yani. Adı üstünde tankım, ölmemem lazım. O Mia'yı bir tur daha keselim. Güzel. Vur kuleye vur kuleye vur kuleye vur. İki tane mancınık var, gelsene. Abi kuleye niye vurmuyorsun ki burada şu an?
Abi adam geliyor. Çık oradan. Burada bufflarımız var.
Adam daha yeni geldi şeker.
Sakin ol yani.
Al. Ben alacaktım ama <clears throat> alamadım. Şu oyunun amacı nedir abi yani?
Gel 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 gel.
Bu oyunun amacı nedir?
Bu oyunun amacı kule almak değil mi burada?
Al.
Bu kadar girersen oraya olur tabii. Sana dedim o Mia'yı keselim vakti zamanında diye.
Bu oyunun amacı kule almak. Doğrusun. Sen doğrusun.
Abi oyunun amacı kuleyi alırsın erkenden ve bitirirsin yani. Her MOBA'nın amacı budur.
Sen doğrusun.
Orada seks yapmaya çalışıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun orada.
Yani bu işin hazzı.
Ayıpsın ya. Ayıptır ya. Arkadaşlar kimlere kaldık? Nerelere düştük yani? Bak hala aşağıda takılıyor orada. Abi midde şu an üç kişi var. Gelirsen alacağız burayı yani.
Bir dakika şuraya iteyim.
Tamam abi sen itme boş ver. <sighs> Siz cidden kız gibi oynuyorsunuz ya. Dota falan oynasanız var ya.
Alo neredesin?
Bilmiyorum ne yaparsınız yani. Komik. Bu oyunun amacı ne gibi oynuyorsun sen şu an? Bilmediğim için soruyorum bu arada. Yani burada sanki herkes bir kill odaklı oynuyor. Hiç kimse böyle ben bir toplanayım da kule iteyim mantığı yok yani burada. Garip bir şekilde. Şu kaplumbağaya gidiyorum ben. Adam almış ki zaten kaplumbağayı. Nasıl değmedi abi ya? Şaka gibi ya.
Abi kuleye vursana kuleye.
No! Ya kurtarsana. <laughs> Ya atsana sana üstü adamın üstüne.
Cidden çok kötü oynuyorsunuz ya. Genel olarak yani hani seninle alakalı değil. <clears throat> Şey yani hiçbir kuleye oynayayım bir şeyler yapayım mantığı yok. Tamamen kill odaklı oynuyorsunuz. Bence çok yanlış.
Ya bir şey diyeceğim.
Ha,
Senin bu oyunda konuşmaktan başka vasfın nedir?
ben yanlış oynuyorsunuz abi bence. MOBA dediğin oyunda kuleyi itersin abi. Bu kuleleri Moonton buraya öpücük atın önünde selfie çektirin diye koymamıştır herhalde yani.
Ya adamları havaya savur ya.
Ayıptır ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Ya sen aşağıda push mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Senin orada ne, ne işin var?
Abi benim mantığım, ben kaç senedir Dota oynuyorum. Bunun mantığı, bak adam burada. Şunun yanına gelecek olan var mı?
Geliyorum.
Ben cidden <clears throat> saldım şu an ya. Yok abi. Olmuyor ya. Ben tank mank almam bundan sonra böyle. Bak mesela krepler geldi oradan. Sen buradan kuleye vurmak yerine geri dönüyorsun mesela.
Ya onlar ilerliyor.
Anlamadım.
Ben de burada kasıyorum bir yandan. Gideceğim sonra.
Ha, mantık şu değil mi abi? Kule almak değil mi bu oyundaki mantık? Ha? Ben mi yanlış biliyorum yani? Yanlış biliyorsam söyle, mantığını öğreneyim yani. Garip garip oyun şekilleri var herkesin. Anlamadım yani ne olduğunu.
Sen nereye gidiyorsun şimdi?
Nereye gidiyorum olabilirim ki sence yani?
Geri gel, geri gel. Yürek yemiş gibi gittim be. Tamam gel sen benimle oynasana.
Gibi mi?
Ya sen benimle oynasana. Beni takip et sen.
Abi sen benimle oynayacaksın. Tank benim ya. Aa, beni takip et diyor ya. Sen sapık mısın arkadaşım?
Lord'a bakalım.
Lord'u boş ver. Adamlar midde bak. Gel mid'e.
Middeyim şu an.
Gel şimdi Lord'a. Geliyorum oraya. Yok ettiler değil mi?
Ya da kasmış.
Kasar tabii. Fidledin adamı o kadar, normaldi.
At abi şimdi it hadi it hadi.
Niye iteyim ki?
Bak ya şimdi Lord'a gittiler. <laughs> Kardeşim o nasıl bir skill at?
Dodge'lama derler buna. Lord'u dodge'lama.
Şimdi Lord nasıl çaldırılır izliyoruz.
Hadi be izle bakalım. İzledin mi?
Evet.
Güzel. Bak şu an üstte Tier ikinin kulesi var. Mid'de de var. Yani benim mantığıma göre buradaki amacımız bu kuleleri almak olmalı ki High Ground'da rahat çıkalım. Laser Lord da gelirken. Shut down. Adam ölmüyor ya. Adam cidden ölmüyor. Ölmemeye yemin etmiş yani. Şu an köpek gibi farm yapmışım. Gardiyan miğferi. Ay. Bugün bitecek mi bu oyun ya?
Az sonra
Fıstık fare. Geliyorum inşallah hayırlısıyla. Ölme.
öldüm.
Alırım ama. Alırım ama affetmem.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ben de böyle bir delikanlıyım işte. Yersen. Yemezsen yapacak bir şey yok. Ruslar var aramızda sanırım.
Ay.
Ya hadi bitirelim şu oyunu. on beş dakika ne yapıyoruz biz ya?
Sana sormak lazım yani. Ne yapıyorsun acaba? Benle gelir misin ya? Ciddi söylüyorum bu arada.
Ya tamam bir tamam. Şu buff'ları alıyorum. Dur şurada bir buff'ı alayım.
Tamam, taktık yine buff'a, hadi bakalım. Hayırlısı.
Şu an fullüm. Neredesin? Gel ortaya.
Abi ortada ne işin var? Sağda sağda kuleler var. Görmüyor musun? Anlamadım ki.
Ya sen şu an ne yapıyorsun? Ortada insanlar. Fight yapacağız.
Ne yapıyorum? Burada takılıyorum. Fıstık kan çektiler galiba. Hazır mısın?
Hayır. Canımı toplamam lazım. Bekle.
Bekleyemem vallahi hiç.
Gir, gir, gir.
Ben girdim zaten. Oh çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki.
Vallahi çok güzel oldu. Hoş geldin Nasır. Derya Lider panosuna live stream kanalına geldi. Hmm. Anlamadım tam olarak ne demek olduğunu ama umarım iş iyi bir şeydir yani. Çok kötü oynuyorsun ya.
Kim oylamasını kim başlattı ya?
Çok kötü oynuyorsun ya.
Sen kimden bahsediyorsun?
Senden bahsediyorum.
Kardeşim. Zafer direnenlerin olur.
Direnemiyorsun ki anasını satayım. Ondan bahsediyorum ya.
Tamam hadi bak adam oyundan çıktı. Adam oyundan çıktı. Sen hala konuşuyorsun. Sen şunların ortasına bir dalabilecek misin?
Şöyle mi? Mia'ya vur.
Şöyle biraz daha vur.
Mia'ya, Mia'ya. Abi Mia'ya vuracaksın ya. Sıralamada bendim birinci. Aa, sıralamada ben mi birinciyim? Evet galiba sensin birinci. Ne sıralaması oluyor? Onu bilmiyorum. Nasır daha sonra Nasır. Şu an değil. Daha sonra ama.
Neredesin sen? Ölü müsün?
Ben şu an ölüyüm sen vurmadığın için. Ben tanklarken. Bir de ölü müsün diye soruyor ya. Aa.
Üf, oyun boş yere uzadı ya.
Kimin yüzünden acaba? Oynamayı bilmeyen insanlar yüzünden. Sen neredesin? Adam ölü hala yok ki piyasada.
Adam adam o kadar sıkıldı ki oyundan çıktı ya.
Sanırım aklı gitmiş. Vallahi olabilir. Normaldir abi. Bak seni bekliyorum. Doğarsan tanklayacağım hayırlısıyla. Adamlar kulenin içinden geçtiler. Bak yapacaklarımız, yapacağımız iş şuydu yani aslına bakarsan.
Tamam, şu ultisini kullandı, geliyorum, beş saniyem var.
İnşallah.
Şu an yoldayım.
O bende can kalmadı ki, ben base'e gidiyorum.
Oha.
Hadi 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 hadi, hazır mısın?
Gir.
Yakala yakala. Devam et. Devam et devam et devam et.
Ah.
Devam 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 devam.
E, minyon yok. Nasıl duracağız burada?
Lordlarını alacağız adamların.
Minyonlar geldiğinde bitirmemiz için zaman olacak. Okey. Go.
Hadi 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 yaparız hadi. Hadi. İşte bu ya. Sonunda ya. Artık bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere daha iyi oynayacaktır diye düşünüyorum.
Bir dakika, benden mi bahsediyoruz?
Evet, tabii ki senden.